Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, abone oluyorsun, videoyu kaydedip arkadaşlarına gönderiyorsun. Bunu yapan bir ya da iki kişiyi seçiyorum. Ücretsiz danışmanlık veriyorum. Ücretsiz danışmanlık yani tarot olur, ritüel olur. Bir ya da iki kişiyi yorumlardan seçiyorum. Yorumlarda buluşalım. Bunu yap, bunun için yapmanız gereken abone olmak, videoyu beğenmek, kaydetmek, arkadaşlarınıza göndermek, yoruma da aldım, kabul ettim yazmak. Çok basit, alma verme dengesini sağlayalım. Muhteşem bir çalışma, on dakikada kör kütük aşık olmasını sağlayacak, sırılsıklam aşık olmasını sağlayacak bir çalışmayla geldim. Videomu atlatmadan izliyorsunuz, atlattığınızda aralarda verdiğim nüansları kaçırıyorsunuz. Almamız gereken sonucu alamıyoruz. Sonra neden sonucu almadım demeyin arkadaşlar. Sonuç almak istiyorsanız atlatmayın, güzelce izleyin, enerjinizi verin, enerjinizi alın. Ondan sonra bir daha izleyin. Sonra bir bakın nasıl yapılacağını anladıktan sonra tekrar edin. Yani bu çok önemli. Güzelce izleyin, atlatmayın. Aralarda verdiğim nüansları da kaçırmayın. Mert Cücü Instagram ve Mert Cücü Aksesuar Instagram. Aşağıda bilgilerim var. Bu Instagram'lardan beni takip edin. Mert Cücü Instagram'da sizlere ritüeller, açılımlar paylaşıyorum. Aksesuar Instagram'da doğal taşlar, tütsüler, mumlar sizin enerjinize iyi gelecek, ritüeli hızlandıracak, hayat akışınızı kolaylayacak şeyler var. E, her iki Instagram'larını takip edin. Uzun zamandır ritüel yapıyorsunuzdur, olmuyordur, enerjiniz yetmiyordur, bir türlü bir yerde bir tıkanıklığınız vardır, çözülmüyordur, olmuyordur, evliyizdir, evlidir, üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır, bir sürü şey olabilir. Bu nedenle tarot açarız, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsımla destekleriz. Herkes için bir çalışma mutlaka var. Bunun için ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan ulaşabilirsiniz. Tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşk etme gelsin, gitsin, ölsün, bitsin, ne isterseniz her konuyla ilgili bana oradan yazabilirsiniz. Mutlaka yardımcı olurum sizlere. Bu ritüel için bir kağıt bir de kaleme ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Hemen ritüelimize geçelim. Muhteşem bir şekilde, hızlı bir şekilde on dakika gibi bir rakamda istediğiniz kişi size kör kütük aşık olsun, o enerjiye bürünsün ve size ulaşsın nasıl istiyorsanız. Aşkını itiraf etsin, bla bla bla. Yani kendinize göre ritüelimizi şekillendirebilirsiniz.
Çok etkili bir çalışma ama ritüel öncesi hazırlık önemli, her zaman söylerim. Ritüel öncesi hazırlığa önem verin. Yani eviniz to- derli toplu olsun, güvende hissedin, rahat hissedin, bir havalandırın, bir güneş girsin, bir ışık girsin, bir ne bileyim ışığınızı açın, bir tütsünüzü yakın, bir mumunuzu yakın, bir yemeğinizi yiyin, kahvenizi için bir hazırlanın. Kendinizi iyi hissettiğiniz bir anda olun. Anda olmak önemli bu noktada arkadaşlar. Eğer anda olamazsanız sonuç da alamazsınız. iki iki daha dört. Anda kalın, mutlu olun, aşık olmasını istiyoruz. on dakikada bunu hissetmesini istiyoruz. Arzu ettiğimiz şey birazcık böyle emek isteyen bir şey. Bu nedenle de lütfen emek edin. Emek etmezseniz de sonuç alamazsınız. Sonra ben niye sonuç alamıyorum demeyin. Kağıt kaleme ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız olmayacak arkadaşlar. Muhteşem bir şekilde dediklerimi uygularsanız arzu ettiğiniz kişi bize kör kütük aşık olmuş olacak. Aşk ritüeli, kör kütük aşık ettirme ritüeli, aşkla geri döndürme ritüeli ya da hayatınızda biri vardır ama aşkı yaşatmıyordur. Bunun ritüeli. Kendinize göre artık yorumlayabilirsiniz. Size kalmış. Eğer ki dediğimi güzelce yaparsanız muhakkak ki sonuç alıyor olacaksınız. Bunun lami, cimi yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Güzelce kağıda kaleme ihtiyacımız olacak. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız olmayacak. Sadece enerjimize dikkat ettiğimizde güzel bir şekilde on dakikada o kişi bu enerjimizi, bu hissimizi mutlaka hissediyor olacak. Güzelce kağıt kalemimizi aldık. Dediklerimi şimdi reçeteyi hazırlıyorum, sizlere gösteriyor olacağım arkadaşlar. Ve istediğimiz kişiden istediğimiz o aşkın duygusunu alıyor olacağız. Hem sayı sekansı vereceğim, hem ritüel reçetesi gibi düşünün, hem e, olumlama cümleleri vereceğim. Her koldan saldıracağız ki hızlı bir şekilde sonuç alalım. Daha önce buna benzer bir çalışma aktarmadım. Bu sayı sekansını da yazılı şekilde hiç aktarmadım bir reçete olarak. O yüzden ilk defa benim kanalımda göreceksiniz. Ve mutlaka sonuç alacaksınız. Sonsuz teşekkür ederim. Çünkü teşekkür etmek olduğunun göstergesidir. Evet arkadaşlar, kağıdı uzun uzun tutacağım.
Güzel bir kalp çizdik. İyice onu mühürledik. İçerisine partnerimizi hayal ederek beş defa ismini yazdık arkadaşlar. Güzelce buraya bir kalp. Onu güzelce mühürledik. Defa kez üstünden geçtik. Onu hayal ediyoruz partnerimizi. Mustafa, Murat, Ali neyse adı. Güzelce onu hayal ettik. Ayşe, Fatma, Hayriye de olabilir. Ee, güzelce beş defa partnerimizin ismini yazdık ama onu hayal ediyoruz. O var. Kağıda bakarken onu görüyor olmanızı istiyorum. Güzelce kalbi çizdik. beş defa partnerimizin ismini yazdık. dokuz yüz otuz sekiz, dokuz üç sekiz, dokuz üç sekiz, beş defa da dokuz yüz otuz sekiz yazdık arkadaşlar. İnanılmaz bir sayı sekansıdır. Bu sayı sekansından faydalanın. Bu sayı sekansı bize istediğimizi mutlaka verir. dokuz yüz otuz sekiz, dokuz üç sekiz sayı sekansını yazdık. Güzel bir şekilde bütün aşk tıkanıklığımızı, kişiyle aramızdaki imkansızlığı olmayanı olduracak bir sayı sekansıdır. Bana aşık oldun yazdık. Dakika belirtmemize gerek yok. Birazdan bunu sesli olarak belirteceğiz. Ama belirtebilirsiniz. on dakika içinde bana aşık oldun da diyebiliriz. Bana aşık oldun dedik. Tanrı'ya, evrene fark etmez sonsuz teşekkürümüzü ettik. İsim, soy isim ve imzanızı attınız. Tekrar ediyorum hemen kısaca. Kalp çizdik, onu güzelce mühürledik, partnerimizi hayal ettik. beş defa kalbin içerisine onun ismini yazdık. dokuz yüz otuz sekiz yazdık beş defa. Bana aşık oldun yazdık beş defa. Sonsuz teşekkürler. İsim soyisim imzamızı attık arkadaşlar. Bu yapacağımız birinci çalışmaydı. Bu çalışmayı güzelce avuçlarımızın içerisine alıyoruz. Avuçlarımızın içine güzelce aldık ve dokuz yüz otuz sekiz aramızdaki bütün tıkanıklıklar açıldı. Bana kör kütük aşık oldum. Olmayan bile oldu. Bu rakamlar bana olmayanı bile oldurur. Bunu söyleyelim, duyalım ki kulağımıza gitsin, bilinçaltımıza gitsin, evrene gitsin, ona gitsin ve bize geri gelsin arkadaşlar. Ağzınızdan çıkan iyi ya da kötü, beddua ya da dilek hiç fark etmez. Mutlaka size geri dönecektir. Geri dönecek. Bunun başka bir açıklaması yok. Hızlı bir şekilde bunu geri döndürmek istiyorsak da dediklerimi güzelce uygulayacaksınız. Karşıyı düşündük. Gözümüzün önünde, gözümüz kapalı. dokuz yüz otuz sekiz, dokuz üç sekiz aramızdaki bütün imkansızlar gitti. on dakika içerisinde bana kör kütük aşık oldun. on dakika içerisinde bana kör kütük aşık oldun, bana sırılsıklam aşık oldun, bana aşık olmanı, bana aşkla gelmeni, bana aşkını itiraf etmeni, sevgili olmaya müsaade ediyorum. Müsaade edelim arkadaşlar. Müsaade kısmı önemli. Kağıt avuçlarımızın içerisinde ve onu düşünüyoruz, onu hayal ediyoruz, onu e, isteklerimizi söylüyoruz. Tüm dileklerimizi söylüyoruz. on dakika içerisinde bana dönmene, gelmene, aşık olmana, aşkla bakmana, kör kütük aşık olmana ya da aşkını itiraf etmene ya da güzel sözlerine müsaade ediyorum. on dakika içinde bana sırılsıklam aşık oldun. Tanrım sana sonsuz teşekkürler. Onu bana aşkla bağladığın için, onu bana aşkla getirdiğin için, aşkını itiraf ettiği için sana sonsuz teşekkürlerimi ediyorum Allah'ım, Tanrım, evren, taş, toprak neye inanıyorsanız fark etmez. Ve on dakika içerisinde Bana aşkla gelecek, aşkla gelecek, aşkla gelecek, aşkla gelecek. Bunları tekrar tekrar ediyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu kağıdımızı isterseniz bir çiçek dibine gömebilirsiniz. Cebinize koyabilirsiniz. Cüzdanınıza koyabilirsiniz. Çantanıza koyabilirsiniz. Enerjinize aşk alanı yayacak. Çünkü otomatik olarak buna bir alan yükledik. Buna bir kodlama yaptık ve alan devam eder bunun etrafında. Ritüel çalışmasının amacı budur. Çantanızı taşıyabilirsiniz, çekmecenize koyabilirsiniz, yakabilirsiniz, gömebilirsiniz, fark etmez. Yapmak istediğiniz size kalmış. Herkes yakamayabildiği için başka bir metotla devam ediyoruz. Siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Yakacaksanız yakın, saklayacaksanız saklayın, gömecekseniz gömün. Fark etmez. Nasıl isterseniz öyle olabilir. Daha sonrasında o on dakika içerisinde aklımıza geldikçe o on dakikalık süreç içerisinde hala hazırda taze enerjimiz devam ediyor olacak zaten. O on dakikalık süre içerisinde dileklerimizi söyleyebiliriz, isteklerimizi söyleyebiliriz, arzu ettiklerimizi söyleyebiliriz. dokuz yüz otuz sekiz, dokuz yüz üç sekiz sayı sekansından faydalanabiliriz ve mutlaka ona o enerji gidecek, gitmemesi mümkün değil. Size dönmesi sizin yönlendirdiğiniz ritüel öncesi hazırlıktan bahsediyorum ya işte. O ritüel öncesi hazırlığınız, o inancınız, o mutluluğunuz, o keyfiniz size aşkı yaşattığı anı hissediyor olduğunuz anda başlamak hızlı bir şekilde dönmesini sağlar. Ama yeterli hazırlığı yapmazsanız, enerjiniz olmazsa, inancınız olmazsa ona mutlaka yine gider. yüzde yüz gider. on dakika içerisinde bu ritüeli yapar yapmaz zaten hisseder sizin enerjinizi. Aşk enerjisini de hisseder. Ama size hızlı dönmesini istiyorsanız dediklerimi inançlı bir şekilde yapın. Başa sarın, bir daha izleyin. Olmuyorsa yine yapın, yine yapın. Mutlaka sonuç alacaksınızdır. Derin mevzunuz vardır, sıkıntınız vardır, çözemiyorsunuzdur, olmuyordur. Aşağıdan WhatsApp'tan yazın, seans alın, tarot açarız, beraber ritüel ya da tılsımla destekleriz, ilerleriz, sonuç alırsınız. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Alma verme dengesini sağlayalım. Aranızdan bir ya da iki kişiyi seçiyorum biliyorsunuz. Yorumlarda buluşalım. Aldım kabul ettim yazın. Videoyu beğenin, abone olun. İnanılmaz ritüeller paylaşmaya devam edeceğim. Sizleri elimden geldiğince dokunmaya devam edeceğim. Sizler de lütfen kendinize dokunun, kendinizi sevin, iç şifanızı bulun. Eğer siz kendinizi sevmezseniz kimse sizi sevmez arkadaşlar. Taşlarla buluşun, enerji süreçlerinden geçiyoruz. Doğal taşların gücüyle buluşun, enerjinizi tazeleyin. İnanılmaz derecede, inanılmaz derecede eğer kendinize dönüp iç şifanızı bulup böyle sevgi gösterdiğinizde inanılmaz derecede sevgi verecek olan insanları hayatınıza çekeceksiniz. Aynaya bakın, sevginizi söyleyin. Kendinizi ne kadar sevdiğinizi söyleyin, beğendiğinizi söyleyin. Olumlamalar yapın. Sizleri çok seviyorum. Kokulu kokulu öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.